Sevgi benim için her şeydir. İnanmadığım bir olayın veya bir hayalin peşinden gitmem mesela. Yogaya aşığım. Bir sene oldu başlayalı. Hayatım bir anda değişti. Yogaya başladıktan sonra terapiye olan bakış açım değişti. İnancım tazelendi. Aynı zamanda kasılmalarım azaldı. Mucize diye bir şey var mı diye sorarsan arkadaşım, evet kesin var. Ya sence? Ne vakit yere sıkı bastım, o vakit yerden yükseldim.